Sanık Veli Küçük'ten son söz soruldu.
Ben 6 senedir buradayım. Son 2 günde ne olduğu çok açık net meydana çıktı. Danıştay saldırısından dolayı 6 kere ağırlaştırılmışından, bunun güzel tarafı, ağırlaştırılmışından müebbet hapisten talep edildi. Bu yalnızca gizli tanık 9 ve Osman Yıldırım'ın beyanlarıyla mütalaa denilen orada oturan arkadaşın yaptığı veyahut da polisin yaptığı şekilde ortaya döküldü. Eğer siz de heyet olarak o mütalayı, o beyanları kabul ettiniz ise size söyleyecek hiçbir şeyim yok. O şehit hakimin yerde kanan kanı ile sizi baş başa bırakıyorum. Size söyleyecek hiçbir şeyim yok. Tahliyemi talep etmiyorum. Bu yattığım günlerimi, bu aylarımı ve geleceğimi Yüce Türk milletine helal edeceğim. Sizin yerinizde oturmak istemem. Veli Küçük olarak kalmak isterim. Size söyleyecek bir şeyim yok.
Evet.
Çok teşekkür ediyorum. Bu bir görevdi diyorum. Bayrağa nöbetim vardı. Vatana bir nöbetim vardı. O nöbetimi tuttum. Bundan sonra kısmet olursa Atatürk'ün çizdiği yolda dışarıda nöbetime, vatan için, bayrağım için nöbetime devam edeceğim.